Merhaba, bugün size E A F C yirmi dördün yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir ön hatırlıyorsanız Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi finalini oynamıştık ve Fenerbahçe Lille maçını yapmıştık. Bu bölümde gösterecek eğer E A F C yirmi dördün yapmıştık. E A F C yirmi dört bize bizim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde e, UEFA Süper Kupa finalini oynayacağız. Ben e, video dışında da oynamadım. İlk defa videoda sizlerle birlikte oynayacağım. Santa modunda, modunda açtım bu arada. Bu bölümümüzde arkadaşlar Ee, dediğim gibi UEFA, Şamp-, UEFA Süper Kupa finalini oynayacağız. Ve arkadaşlar yarın, yani e, siz bu videoyu izlediğinizde on üç Ağustos Salı günü olacak. Yani, yani on dört Ağustos Salı, on dört Ağustos Salı günü. on dört Ağustos Çarşamba günü saat onda arkadaşlar Real Madrid Atalanta maçı olacak. Bu bölümde onu yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle İtalya Ligi'ne dönelim. Ee, Bergamo Calcio, daha doğrusu Atalanta ama E, E F C yirmi dörtte arkadaşlar maalesef ki lisans olmadığı için e, Bergamo Calcio diye yapmışlar. Bence iyi olmuş yani ama, ama dediğim gibi Atlanta'da olsun isterdim. Şimdi hemen takım yönetimimize bakalım. Bakalım kimler var. Şöyle bakıyoruz. Arda Güler'i alalım bence. Zaten o maçta da o olacak. Jude Bellingham hatta dizilişte bir dakika. Pardon. Şu dizilişleri bir değiştirelim. Yok öyle değil. Şöyle V B'ye bakalım. İzleyiciler nasıl olsun? İzleyiciler yok. İzleyiciler bildiğimiz bir sıra olsun. Şöyle olsa nasıl olur? Olur. Yani şöyle olsa daha olur. Dar. Tamam bir dakika. Yine tekrar geri döndüm yanlışlıkla. Evet. Şimdi Arda Güler'i en başa koyalım. Sonrasında Bellingham'ı Bellingham'ı şuraya koyalım. Tamam. Az önce çıkardığımız onu alalım. Cross falan. Tamam. Carvalho burada. Modric. Modric'i de şuraya. Evet, Modric aslında neye koyabiliriz? Modric'i bence ikinci yarıda koyalım. Tamam. Kadromuz iyi. Ve maçımıza başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ee, bu bu yani bu yani bu video çok beğenirse arkadaşlar UEFA Süper Kupa final maçlarını oynarım. Şu an ilk defa bu modu oynuyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl maç olacak, hep videoyuz. Haydi bakalım.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
E A F C yirmi dörtte UEFA Süper Kupa finalinde Real Madrid Atalanta karşı karşıya bakalım.
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, Stuart Robson.
Nasıl maç olacak hep birlikte göreceğiz. İlk kez oynuyorum bu modu.
And with the start of the league season just days away now, we have action from the curtain raiser for you to enjoy. How's it going to go, Stuart?
Well, I have to say, Derek, I'm really looking forward to this.
Rodrigo ve Arda Güler.
Both these sides.
And he's made headway. Chance still on.
Arda Güler ve atamadı.
Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Direkten döndü.
And giving the ball away.
Well, what a terrific start by Real Madrid. They look a real threat and could really be in front here.
Real Madrid Şampiyonlar Ligi e, Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid ve tabii ki de Arda Güler'le Arda Güler olması da gayet güzel.
And the starting eleven for Real Madrid. Carvajal starts with Ferland Mendy in the fullback positions. And the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition. This is what they'll be up against today.
Valverde,
Well, on paper, it's down as a four five one.
Jude Bellingham ve Arda Güler.
But for me, it's...
Oh, wait a minute, Stuart. Look what's happening.
Bu sefer atabilecek mi? Ve gol!
There it is. A delightful start to this match.
Arda Güler!
Just what they were hoping for.
Arda Güler attı. İşte budur.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
They were so quick to break out from their defensive positions, and then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Arda Güler'in ilk golü gördüğünüz gibi bu şekilde.
There's no stopping that.
Arda Güler'i de bu arada E F C yirmi dörtte gerçekten çok iyi yapmışlar.
What a great finish.
Bakalım E F C yirmi beşte nasıl olacak? Heyecanla bekliyoruz.
Well, you can understand Ancelotti's delight. That's a big moment in this match.
one nil then. Gianluca Scamacca. And he successfully got past him, but no damage done.
Kroos,
That's the main thing.
Vinicius Junior ve Arda Güler tekrar, yok, Jude Bellingham bu sefer gidiyor.
Oh, good vision. A matter of keeping his composure.
Jude Bellingham ve gol!
They've opened the goal and got another one. Two goals in quick succession.
Jude Bellingham atıyor.
Now they have the lead. No wonder they're celebrating.
Jude Bellingham attı.
So underway again, and a two nil advantage here. Charles de Ketelaere. He continues his run. And let's give credit to the defending.
Arda Güler yine gidiyor.
Opportunity it is. Well, the keeper is happy the bar was there.
Atamadık. Bu arada arkadaşlar skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum.
It looked an attack of promise, but they couldn't take advantage of the situation.
Yarınki yani on dört Ağustos Çarşamba günkü saat ondaki maçı için sizden skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum.
Well, so close to extending their lead there. Just a matter of inches.
Plenty of support here. An effective challenge.
Valverde, Jude Bellingham, arkasından Arda Güler.
It's a good-looking ball. And now can he keep calm?
Ve gol!
And the double. They can't subdue him.
Arda Güler! Arda Güler! Arda Güler! Bu bölümün adamı bu olacak gibi.
Well, let's look at this again.
Bakalım nasıl maç olacak.
To pick out this pass shows wonderful vision.
Arda Güler'in ikinci golü, ilk gol, ilk golü Jude Bellingham'dı, ikinci golü Arda Güler.
It's inch perfect, and his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible. What a good goal.
Gördüğünüz gibi
Well, on they go again, and Real very much in control.
Bildiğiniz gibi artık Euro iki bin dört serisinde bitirdik kanalımızda. Mutlaka final bölümünü gidip izleyin. Ve artık normal maçlara çekmeye devam edeceğiz.
And in the right position to read it. And he's made headway.
Arda Güler
Surely. And read the danger magnificently.
ve Atalanta, yani lisansı olmayan
Well, if he gets this wrong, a penalty and a sending off, but he was spot on with his challenge.
kalecisi aldı topunu. Şimdi
Really good challenge.
Kroos, Rodrigo, arkasına Arda Güler
Chances on.
ve gol!
And he cannot argue with a hat-trick. Simply unstoppable today.
Arda Güler! Arda Güler!
Well, first of all, where's the defending? They're all over the place. But give him some credit. That's a good finish. Great composure.
İşte budur.
A lopsided contest. four nil. Looks more than decent.
Arda Güler gene gidiyor.
On his own with only the keeper to beat.
Atamadı. Top dışarıda.
But he's missed it, Stuart.
Well, he went for power, didn't make the perfect connection.
Top dışarıda.
That's why he's missed the target there.
De Ketelaere. Very quick thinking there.
Valverde. Carvajal. Rodrigo. Top şimdi onlarda.
Koopmeiners. He's in with a chance.
Ayda.
Well, he was on his own, but couldn't take advantage of it.
Top şimdi bizde.
Well, I'm not surprised he missed that. He never really looked in complete control, did he?
Well, it wasn't superb distribution by the keeper, that we can say.
Kroos. Arda Güler.
And in with a real chance.
Arda Güler gidiyor.
Well, he was on his own.
Atamadı. Top dışarıda.
He had the goalkeeper to beat, but failed to do so.
Well, he just needed to show a bit more composure there. Take a little bit off the shot, I think.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ya da bilmiyorsanız, ben geçen sene İspanya'ya gittim de e, Real Madrid formamı
Well, doesn't have to do it on his own. Elected to shoot, and the keeper there to deal with it.
Real Madrid forma almıştım. Hatta kendi ismimi yazdırmıştım.
Who's going to get on the end of it? And a simple clearance, a good one. Well, it's promised a meaty effort, but certainly not accurate enough.
Hayda. Top dışarıda. E, şimdi top bizde, biz kullanacağız. Lunin kalecimiz.
Top şimdi onlarda.
Real Madrid regaining possession.
Vinicius Junior.
Well, it could be it for him here.
Arda Güler bir kez daha atabilecek mi?
And a goal this time!
Ve gol!
Applying the finishing touch.
Arda! Arda Güler! Arda Güler attı. Arda Güler bu oyunda gerçekten çok iyi yapmışlar.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
E F C yirmi beşte de bakalım grafikleri nasıl olacak. İnanılmaz heyecanlıyım.
Never in doubt.
E F C yirmi beşte için.
Well, this is threatening to get out of hand.
Kapak fotoğrafında Jude Bellingham oldu.
Just look at the scoreline.
Ee, orijinal kapağında.
Koopmeiners.
Ultimate sürümünde de bir sürü oyuncular var.
Gianluca Scamacca. Well, that's how to keep the opposition at bay.
Vinicius Junior.
Oh, good vision.
Evet, şimdi top Arda Güler de ve gol!
He just needs to stay level-headed now. He's found the net. Joy unconfined.
altı sıfır. altı sıfır şu anda oldu. Arda Güler attı. Şimdi nasıl attım izleyelim.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition. They're so quick to get out from the back, and then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
İşte budur.
There's no stopping that. What a great finish.
Koopmeiners. Lost possession. And almost at half-time, Real Madrid with the lead here. Stuart, interested to get your thoughts.
Well, what a totally dominant performance this has been so far.
Vinicius Junior.
Their attacking play has been a joy to watch.
Ayda. Ha. Top şimdi bizde şu anda.
They've passed it forward at the right times, they switch play quickly, and we've seen some great
Atamadı. Top onlar da şu anda
Oh, the
individual...
onlar kaptı.
chance is on, Stuart.
Jude Bellingham Allah.
Oh, what a challenge that simply had to be one.
Yine kaptılar. Evet, top dışarıda taç.
Out of play in a Real Madrid throw-in coming up. Well, they are committed to making good-looking move.
Bu arada rakipten de oyuncu değişikliği ve gol!
Fabulous goal!
Arda!
And just look at the celebrations.
Arda! Arda Güler! İşte budur. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, here it is again. The through ball is absolutely perfect.
Taçın hemen ardından Arda Güler topu kaptı.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Attı golünü.
What an emphatic finish that is.
İşte budur.
Struggling to keep the ball.
Jude Bellingham.
Oh, what an opportunity.
Jude Bellingham o da atabilecek mi?
A goal!
Ve gol!
That's two for him today. They simply can't stop him.
Jude Bellingham da attı.
No wonder he's celebrating.
Jude Bellingham E F C yirmi beşin standart sürümündeki kapak fotoğrafını a, a, Jude Bellingham'ı göreceğiz.
Well, here it is, one v one against the keeper, and the outcome was never really in doubt. He never looked like missing that.
Heyecanlıyız. Ama bu golü gol için puanlarınızı bekliyorum. O ben on üzerinden on diyorum. Jude Bellingham efsane oyuncu ya.
Lookman.
Cross. Top şimdi onlarda.
And the electronic board delivers the news. Two minutes of stoppage time.
Oh, managing to beat him. Oh, no!
Evet, şimdi top bizde.
Couldn't beat the goalkeeper. Bellingham.
Jude Bellingham. Hayda, kaptılar. Ve ilk yarı sekiz sıfır bitti.
That is that for the first half here.
Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi şöyle bakalım takım yönetiminde ne yapabiliriz? Hmm. Rodrigo gitsin. Yerine Modric gelsin. on üçe kaldığımız iyi. Ve devam ediyoruz.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Hayda.
Real Madrid have been awarded the free kick.
Ya o zaman faul yaptınız ya. Arda Güler kullansın.
Kroos
Kroos.
might work out.
Vinicius Junior atamadı. Top dışarıda.
And the keeper getting across to stop it.
Dışarıda diyecektim. Kaleci aldı. Modric. Şimdi az önce transfer ettiğimiz oyunculardan Jude Bellingham gidiyor.
And Bellingham. Oh, might be on his own with only the keeper to beat.
Jude Bellingham atamadı. Top dışarıda gene.
But he's missed it, Stuart.
Well, he went for power, but he didn't make the perfect connection. That's why he's missed the target there.
The super when they've won possession.
Carvajal. Kaptılar. Modric. Vinicius Junior. Vinicius Junior gidiyor.
He's in here. Well, there was impending danger, but good defending.
Hayda, kaptılar. Yanlış şey attık.
Martin de Roon.
Vinicius Junior ve Jude Bellingham.
Oh, the threat is there.
Arkasına Jude Bellingham. Arda Güler atabilecek mi? Ve atamadı.
In it goes! But wait a minute, that will not count.
Atamadı. Offside oldu.
Well, that was tight, but he was just offside. It was a good finish, though.
Offside oldu. Arda Güler bayağı bir sinirlendi ya. Gol olmadığı için acayip sinirlendi. Ben sinirlendim. O da sinirlenmeye başladı.
Nice looking pass.
Evet, şimdi top bizde. Kroos. Arda Güler bir kez daha atabilecek mi? Hayda. Kaptılar.
Incisive pass.
Arda Güler bir kez daha atabilecek mi?
And that is an attempt best forgotten.
Hayır. Top dışarıda.
Yeah, he's got it all wrong. That's a poor effort, you have to say.
Şimdi ondan atacak.
It's in
Evet, şu top bizde. Arda Güler.
strongly to win the ball.
Arda Güler gidiyor.
He's in with a chance.
Arda Güler. Yine atamadı.
Well, going for power and so close to finding the net.
Yine atamadı.
Well, Real Madrid are looking really good today. Just Look how many chances they've created. And I sense there's still more to come here.
Ayda. Top dışarıda.
Here to see who got the last touch. So a throw in it'll be.
E, şimdi biz kullanacağız. Taç oldu. Biz kullanacağız. Kroos. Yine kaptılar.
Kroos couldn't keep it.
Jude Bellingham. Ardından Carvajal.
Valverde.
Valverde.
And on to Bellingham.
Jude Bellingham. Ayda.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Kaptılar. Arda Güler kaptı topunu. Bir kez daha atabilecek mi acaba?
Great opportunity.
Ayda. Yine kaptılar ya.
Losing possession.
Modric. Vinicius Junior.
Vinicius Junior.
Jude Bellingham. Jude Bellingham ve gol!
He's put it away to make it a hat-trick.
Jude Bellingham attı. Bakalım şimdi nasıl attığımızı izleyelim. Jude Bellingham'ın at atışını.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
Güzel attı valla.
It was never in doubt.
İşte gördüğünüz gibi beş numaralı Jude Bellingham.
And giving it away.
Jude Bellingham topu kaptı gidiyor. Jude Bellingham atamadı.
Magnificent defending.
Rakip ona izin vermedi. Korner oldu. Arda Güler kullansın korneri.
Let's see about the delivery.
Valverde atamadı.
Oh, so near off the post.
Direkten döndü.
Well, a time for composure on the ball. And the challenge halts them in their tracks.
Vinicius Junior. Top şimdi onlarda.
And really pressing their opponents. Very quick thinking there.
Modric. Top şimdi bizde. Ve Arda Güler.
And the flag has gone up, offside.
Offside.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
E, rakipten de bir değişiklikler. Jude Bellingham. Arkasına Arda Güler.
Oh, what an opportunity. And it's there for him.
Arda Güler gidiyor. Arda Güler gidiyor. Ve gol!
Just what they were hoping for.
Arda Güler. İkinci yarıda birkaç kere deneme yapmasına rağmen Arda Güler attı. Şimdi nasıl attığınızı izleyelim.
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
Durum şu anda ona sıfır oldu.
He looked so confident, didn't he? That's a cool finish.
Ve Arda Güler'in atışına bakın. Arda Güler gerçekten Real Madrid'e geçerek güzel, iyi, güzel bir seçim yaptı.
Well, there's a man who knows his team have been really good today.
Herkes, herkes onu seviyor.
Just what Ancelotti would have wanted.
Ben de seviyorum onu. Kroos ve Arda Güler. Ve yine kaptılar.
Well, they couldn't keep possession.
Jude Bellingham, Vinicius Junior ve Arda Güler Ayda yine kaptılar.
Martin de Roon.
Kroos.
And teammates around him.
Valverde, top şimdi bizde.
Real chance.
Hava pası ve gol!
What a lethal piece of finishing. Drilled home with true conviction.
İşte budur. Yine Arda Güler attı. Valverde'nin hava pası, Arda Güler'in çaprazlama golü.
Tremendous goal.
Şimdi nasıl attım sizlerim.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it, and he makes the finish look so easy.
Valverde geliyor. Hava pası arkasında Arda Güler'den çaprazlama bir gol.
What a good goal that is.
Ayağıyla öyle bir vuruyor ki bakın, efsane goller için değil bir like bekliyorum. Arda Güler,
And unable to keep the ball.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior. Well, the fans want to see a shot.
Bir kere Vinicius Junior atsın ve gol!
It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
Vinicius Junior bu maçtaki ilk golünü atıyor. yedi numaralı.
Well, here's the replay.
Bu arada benim Real Madrid formamda da yedi numara yazıyor.
Watch how he goes past his man with such ease. It's just a change of pace, and then what a strike. That's hit with such velocity.
Ben de Vinicius Junior gibi formamı e, numara olarak yedi yaptım.
Certainly no stopping that. That's a great goal.
Geçen sene İspanya'ya gittim de arkadaşlar. E, kendi ismimi yazdım. Bir de numaramı da e, yedi yapmıştım.
Well, there to intercept.
Kroos, Jude Bellingham ve Arda Güler.
Ten minutes left for play. And he's in.
Arda Güler bir daha gidiyor ve gol!
He's found the net.
Yine attık Arda Güler ya.
Triumph nine.
Bu bölüm kaçıncı golü oldu bilmiyorum ama Arda Güler bu bölümde yağdırdı ya.
Well, as you can see, they finish this really easily. They don't give the keeper a chance, do they? That's a good goal.
Bakalım gerçekten de bu kadar yağdırabilecek mi göreceğiz.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Real Madrid'de yarınki maçta Jude Bellingham
Oh, he's through here. On his own, with only the keeper to beat, but he's missed it, Stuart.
atamadı. Jude Bellingham.
Well, he went for power, but he didn't make the perfect connection. That's why he's missed the target there.
Jude Bellingham atamadı.
Martin de Roon. Committed challenge.
Evet, top şimdi bize Arda Güler.
A real opening now. Surely. Well, he was on his own, but couldn't take advantage of it.
Atamadı Arda Güler.
Well, I'm not surprised he missed that.
Birkaç kere deneme yapmasına rağmen olmadı.
He never really looked in complete control, did he?
Bir kez daha deneme yaptı, olmadı.
Five minutes left.
Nacho, Jude Bellingham. Arkasına Arda Güler bir kez daha yapacak mı?
That's a good pass. And he's gone into an illegal position, unfortunately.
Aa, offside.
Güzel kafa vuruşu Modric'ten.
Oh, lovely bit of skill.
Jude Bellingham ve Arda Güler.
Oh, in with a chance. Will he?
Hayda.
Stopped it.
Well, I thought that would be a goal.
Korner.
What a save. Great reactions.
Bu sefer Jude Bellingham kullansın diyorum.
Delivering it.
Arda Güler buradaymış.
And what a magical save it was.
Atamadı. Gene korner. Vinicius Junior kullansın. Oo, güzel kurtardılar yalnız. Mendy ve Kroos.
Toni Kroos. Not a promising looking attack, but comes to nothing in the end.
Toni Kroos. Bu arada doksan altı üçteyiz.
Teammates available. Oh, he looks threatening. And there it is, a goal.
Oo, rakip de attı gol.
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Son dakika rakip gol attı.
They haven't been at their best.
Onu da bir attığını izleyelim. Evet, son dakika attı.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Son dakikalar maçı son dakikalarında rakip de attı. Anderson atmış.
And then what a finish. That's been hit with such power and pace. The keeper has no time to react. It's a brilliant strike.
Ve maç on üç bir bitti.
And there goes the final whistle.
Biz kazandık.
They have earned the right to call themselves Super Cup victors.
Real Madrid kazandı. Gerçekten çok güzel maç oldu. Bu bölüm en fazla Arda Güler attı.
And you can see what it means to them. They really did want to win this trophy. Good scenes here.
Jude Bellingham da, Jude Bellingham da attı.
A lot of effort went into it. And the players proud of their achievement, as they should be.
Evet, şimdi kupa finalinde biz kazandık.
Well, winning becomes a habit, and that's what this club are trying to achieve at the moment.
Kupamızı alacağız.
And this is another good victory.
Haydi bakalım. Nacho, Arda Güler, Jude Bellingham, Vinicius Junior hepsi burada. bir, üç, iki, bir Real Madrid diyoruz. Bunlar da şampiyon oldu. Bunlar da şampiyon oldu. Kupa finalinde galibiyet aldık. Gerçekten galibiyet aldık. Kupa finalinde gerçekten galibiyet aldık. Yine galibiyet aldık.
And now the play.
Gerçekten çok güzel maç oldu arkadaşlar. on üç beş. Skor tahmininizi arkadaşlar yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bir de aynı zamanda UEFA Süper, UEFA Süper Kupa e, finali maçlarından videolar gelsin. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla E F C dört videolarının gelmesi önceki E F C dört bölüm izlemesi sağ izin arkadaşlar. Kanalıma abone ve e, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki E F C dördün yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.